Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Televizyon ekranlarının yeni yapımı, Gözleri Karadeniz, güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çekmeye devam ediyor. Son olarak, Yalı Çapkını dizisinde Serpil karakteriyle izleyici karşısına çıkan başarılı oyuncu Türkü Su Demirel, bu kez farklı bir rolle yeniden ekranlarda olacak. Demirel, yeni dizide Fatoş karakterine hayat verecek. Fatoş, hikayede derin bir yere sahip olan Osman Maçari'nin, Mehmet Özgür, kızı olarak izleyiciyle buluşacak. Karakterin hem duygusal hem kültürel katmanlarıyla dikkat çekmesi bekleniyor. Karadeniz'in sert doğasında büyümüş bir kadın olarak Fatoş'un ailesiyle ve çevresiyle olan ilişkileri dizinin dramatik yapısına önemli katkı sağlayacak. Türkü Su Demirel'in oyunculuğuyla hayat vereceği Fatoş karakteri, güçlü duruşu, derinlikli duyguları ve gelenekle modernlik arasında sıkışmış yaşamıyla izleyiciyi etkilemeye aday. Mehmet Özgür gibi usta bir oyuncuyla aynı projede yer alacak olan Demirel'in performansı, şimdiden merak konusu. Yayın tarihi henüz netleşmemiş olan, Gözleri Karadeniz, Karadeniz'in eşsiz atmosferinde geçen dramatik hikayesi ve etkileyici karakterleriyle sezonun iddialı projelerinden biri olmaya hazırlanıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.